Walt Disney World'dayız arkadaşlar. Merak edenler, gelmek isteyenler için son 17 senedir arka arkaya dünyanın en çok ziyaret edilen yeri olmuş. Walt Disney arkadaşlar. Disney'in kurucusu. Arkadaşlar merhaba, ben Bahadır, TabTV'ye hoş geldiniz. Bugün dünyanın en ünlü eğlence merkezindeyiz. Dünyanın en çok ziyaret edilen yeri Walt Disney World'dayız arkadaşlar. Sizin için çok güzel bir video hazırladık. Keyifli seyirler.
Arkadaşlar, Disney World'dayız. Merak edenler, gelmek isteyenler için biraz bilgilendirme yapalım arkadaşlar. Disney 4 tane parktan oluşuyor. 1. Magic Kingdom, 2. Animal Kingdom, 3. Epcot, 4. Hollywood Studios. Biraz daha ayrıntı yaparsak arkadaşlar, Magic Kingdom Cinderella Castle'ın olduğu yer. Yani Kül Kedisi'nin şatosunun, sarayının bulunduğu yer arkadaşlar. Animal Kingdom devasal bir hayvanat bahçesi, doğal bir hayvanat bahçesi. Epcot ülkelerin simulation hali arkadaşlar. Bütün yemekleri, kültürleri ülke ülke bir parkta toplanmış. Hollywood Studios Disney film dünyasının kalbi arkadaşlar. İsterseniz biraz daha gezelim, daha sonra sohbetimize devam edelim.
Arkadaşlar, Magic Kingdom'dayız. Biraz Magic Kingdom'dan bahsedelim isterseniz. Magic Kingdom 1971 yılında kurulmuş arkadaşlar. En önemli özelliği ise Cinderella Castle'ın bulunduğu yer. Bu ne demek oluyor? Kül Kedisi'nin şatosunun bulunduğu yer arkadaşlar. Kül Kedisi çizgi filmi 1950 yılında çekilmiş. Yani Cinderella Castle ve 1971 yılında Magic Kingdom kurulup devasal şekilde Kül Kedisi'nin şatosunu yapmışlar arkadaşlar ve burada sergiliyorlar. Diğer bir özelliği ise Magic Kingdom Disney'in en çok ziyaret edilen parkı ve dünyada 2023 yılında 18 milyon kişi tarafından ziyaret edilmiş. 2025 yılındayız. Son 17 senedir arka arkaya dünyanın en çok ziyaret edilen yeri olmuş. Amerika tarihinde, Amerika içinde ise son 25 yıldır arkadaşlar Amerika'nın en çok ziyaret edilen yeri olmuş. Yani dünyanın en çok ziyaret edilen noktası parkı arkadaşlar. İsterseniz biraz daha gezelim, sohbetimize daha sonra devam ederiz arkadaşlar. Arkadaşlar, Cinderella Castle karşınızda, yani Kül Kedisi'nin sarayı, şatosu diyebiliriz. Devasal büyüklükte. Akşamları burada firework oluyor arkadaşlar. Firework yani havai fişek gösterisi yapılıyor her akşam arkadaşlar. Her akşam da bu havai fişek gösterisi için 30 bin dolar civarı para harcanıyormuş. Siz hesaplayın yılda kaç para yapar. Kadrajıma bile sığmıyor yani şatonun büyüklüğü. Karşınızda Walt Disney arkadaşlar. Disney'in kurucusu 1901 yılında doğmuş, 1966 yılında ölmüş. En büyük hayali Mickey Mouse'u sergilemekmiş. Bu hayalde öldükten sonra bile hayallerin ötesine geçmiş. Ufacık bir hayalin nerelere geldiğini, ne kadar büyüdüğünü görebiliyorsunuz arkadaşlar. Walt Disney'in bir başka heykeli daha.
Arkadaşlar umarım eğlenmişsinizdir. Keyifli bir video olmuştur. Bugün Magic Kingdom'daydık. Disney'de. Disney serilerimiz devam edecek. Diğer parkları da gezeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.